17 Şubat 2015 tarihi itibariyle Mehmet Kocabıyık'ın serasındayız. Bu parselde tamamı Hekagro ürünleri olmak şartıyla bir program uyguladık. Mehmet abi, yıllardır bu ürünleri az çok kullanıyorsunuz bölgenizde.
Evet abi.
Bu yıl daha planlı, programlı bir uygulama yaptık ve tamamı Hekagro ürünleri olmak şartıyla.
Doğrudur abi.
Sen bu uygulamaları birebir uygulayan olarak, yapan olarak senin gözlemlerin nedir? Düşüncelerini alabilir miyiz?
Abi benim düşüncelerim gerçekten güzel yani. Kalite konusunda. Çoğu önce çengel oluyordum. Bu sene biberlerimiz daha da düzgün. Ben bu gübrelerden memnunum yani. Arkasında devamlı yürümeye çalışacağım.
Şey olarak nasıl gidiyor? Verim, bitki sağlığı.
Verim güzel. Kilo her zaman öbür tarafı ilk bir sefer yukarı tarafında kendi gübremizden 70 kilo fazla fark çıktı.
Hı hı.
Ondan şu 3 toplamada her zaman burası fark çıktı. 100 kilo, 150 kilo, 175 kilo.
Burası fark yapıyor.
Devamlı bu şekilde gitti. Ha, ben memnunum yani.
Özellikle senin kullandığın bu ürünler içerisinden senin tavsiye ettiğin ürünler var mı? Nutrical gibi.
Structure, Liquidumus, Seven, 77.
Hı hı.
Bunlar güzel bir gübre. Bunları ben devamlı kullandım.
Bu kök hastalıkları için de bir Companion diye bir bakteri kullandık. Biyolojik bir ürün biliyorsun.
Evet abi.
Kalıntısı olmayan bir ürün. Bu bölgede de bu ürünü düzenli kullandık.
Evet.
Bu ürünle ilgili senin fikrin nedir?
Bakteri hastalıkları olmadı bu yıl. Önce oluyordu. Kök çürüklüğünü görmedim hiç tarlada.
Kök hastalıklarıyla ilgili bir sıkıntı yaşamadın.
Külleme görmedim hiç. Daldan erime görmedim. O bakımdan memnunum yani. Devamlı turacalı kullandım.
E, Aha.
Alttan üstten.
Sonuç itibariyle diğer parsellere de yine kaliteli gübreler kullanıyorsun. Özellikle toz ağırlıklı.
Evet. Evet.
Son olarak söyleyecek olursak yani Hekagro'nun bu ürünleriyle diğer ürünleri kıyasladığımızda verimdir, kalite anlamındadır. Sonuçta herhangi bir olumsuz bir şey var mı?
Hayır abi. Biz bu gübrelerin devamlı arkasındayız. Güzel yani. Memnunuz yani. Giren çıkanlar da hep arkadaşlar az önce gördü. Herkes memnun.
Özellikle şu an işte çatallaşma var, çiçekleşme, tomurcuk.
Evet, tomurcu işte geleceği de var.
Hı hı.
Şubat ayında olduğumuz halde geleceği var biberlerimizin. Herhangi bir durgunluk yok. Ama tepelerinde şu anda hafif bir durma var. Bu da don olayından.
Havaların biraz dona dönmesinden.
Evet, havaların soğuk oldu. Dereceler 2'ye düşüyor yani burada.
Yanımızda bölgede yoğun bir danışmanlık hizmeti veren Recep Göçmen arkadaşımız var. Recep Bey, bu bölgeyi de uygulama yaptığımız bölgeyi gördünüz.
Evet.
Bizim bu ürünlerle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi biz ürünlerimizi yaklaşık 4-5 yıldır biber seralarında, domates seralarında yoğun şekilde uyguladığımız ürünler. Ürünlerimizi uyguladığımız andan itibaren 3 gün 4 gün içerisinde bitkilerimizin maksimum düzeyde aldığını görebildiğimiz ürünler. Şekilde görüldüğü gibi zaten mevsimin en soğuk dönemleri ve ağacımızda meyve sayımız oldukça fazla, çiçeklenme iyi, sürgünler çok güzel. Sonucunu en iyi aldığımız ürünlerden birisi. Bütün çiftçi arkadaşlarımın denemesini isterim. Sonucunu kendileri de rahat bir şekilde görecekler. Özellikle kış döneminde dökümlerin minimum olduğu dönemlerde en fazla ürünü bu ürünleri kullandığımız zaman alıyoruz. Yani bunu biz bizzat şahitli olarak gördük seralarda. Onun için biz kış döneminde mümkün olduğunca Hekagro ürünlerini kullanıyoruz. Çiftçilerimiz de memnun. Verdikleri paranın hakkını alabiliyorlar, karşılığını alabiliyorlar.
Peki bu danışmanlık yaptığınız üreticilerimize özellikle tavsiye ettiğiniz bazı kalemlerimiz var mı? Sizin çok memnun olduğunuz.
Şimdi benim çok memnun oldum. Özellikle domateste şişirme problemi olan yerlerde Nitroka'yı çok fazlaca kullandırıyorum.
Nitrokan,
Özellikle tel bölgesindeki şişirmelerin sıkıntı olduğu yerlerde çok iyi sonuçlar veriyor. Onun haricinde 7-7 gübremiz tepelerin kalınlaşması ve sürgünlerin daha fazla olmasına fayda ediyor.
Seven. Hı hı.
Structure'ımız çiçeklenmede müthiş sonuçlar veriyor. Tabii diğer ürünlerin hepsini kullanmamız mümkün olmuyor ama kullandığımız ürünlerden şu ana kadar memnunum.